Arkadaşlar merhaba. Bugün Ramazan abinin oradayız. Rakipsizin oğlu, benim büyük kızılların yavrusu. Tepeli. Daha yeni Ramazan abi bunu sökmüş, geldik izlemeye. Sabah sekizden geldik ama bir tane kuş vardı havada. Şu an saat on. Bir de sen altıda mı kaldırmıştın o kuşu?
Altı.
altıdan beri uçuyor ya. O, o kuyruksuz.
Ya uçuyor ya.
Helal olsun yemin ederim. Evet, kuşu açtık arkadaşlar. Ramazan abiyi tanıyorsunuz. Burada Mehmet Aşkan var.
Ya bizi bitirdi bu ya.
Evet arkadaşlar, Mehmet Aşkan kuşu çıkarıyor şu an. Bu büyük kızılların yavrusu.
He? الناس ناس ناس أزو بابي كله ومامات الحسنة. حاضر إيه حاضر إيه تمام بس ناس مثلا.
Kuşu getirsene Mehmet.
Ama بابي كيف يبقى حاضرة.
Arkadaşlar, büyük kızılların yavrusu.
إيه tamam da.
Rakipsiz dediğimiz. Kapıyı kapatsana.
İçeri girer tekrar Mehmet.
İshal mı olmuş bu?
He?
Biraz ısrar.
İshal kuş ya.
Bastır bastır şey bastır.
Keşke ayağında şey vardı ha. Ayağında bir parça şey var. Neyse atar onu uçarken.
Kaldırayım.
Yo yo yo, bir ikinci kere şey yapsın.
Biraz beklesin. Normalde
Gevşetsin kendini.
Ne diyor teyze?
oradan çıkıyor yani. Kahvaltı hazırlıyor.
Evet arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra kuş kaldırıyorum.
He?
Uzun bir aradan sonra kuş kaldırıyorum.
Kaldır abi kaldır.
Şöyle getirelim onu. Ayağında şey var. Dün ne kadar uçtu bu kuş?
Sağ.
Biraz gevşetmiş kanadını.
Ee, biraz
Yok zaten kuş ishal, baksana. Evet, bu ishal. Biraz kırılmış. Kuşun biraz uçumunu göstereyim size.
şimdi gelmez gel. Şimdi gelmez on dakikaya kadar
Biliyorum, yok gelmesi için değil. Bence on dakika kalmaz, bugün erken gelir.
iyileşti bunu
Hmm.
Bunu da şimdi ona ilaç verdim. Ama çok bak çok değil.
Ama ilacı yaptın mı?
Kuşun normalde bunlar yüksek uçar. Ama bu yüksek gitmiyor Ramazan abi.
Gidecek şimdi ama dur bekle beş dakika.
Yüksek uçuyor ya, çok yüksek.
Bir beş dakika bekle göremezsin artık.
Ha bugün belki şey diye alçak uçabilir.
Keyifsizse uçmasa yani bilmiyorum.
Ama bugün kanadı da bindirmedi baksana.
Evet. Daha yok belki şey olduğu için.
Adam belki de kanadı mı söksün?
Bunlar ne yavrusu abi?
Kızılları. Bunun anne babasını da sen söktün.
Sen söktün değil mi?
Ha.
Anne babasını da sen söktün.
Biri bir tane dişi vardı o.
E o benim büyük erkek vardı ya, kanadı kırık olan şimdi.
Ha.
Sallabaş.
Ha.
Onun kızıdır. Babasını da sen söktün ya.
Biliyorum abi bunu.
Benim o şey büyük erkeğin, rakipsiz dediğim erkeğin yavrusu.
O, bu ne yani nerelerde bendeki?
He?
Onun kardeşi.
Onun kardeşi, bunun kardeşi.
Aynı kızıllardan mı?
Tabii onlar bir bak şimdi yavruları bir hüme atmış, bir kızıl atmış. Bazen de bir çift, beş çiftte de bir tane tepeli atıyorlar. İşte o tepeliyi de Ramazan abiye veriyor.
O tepeler bana aittir abi. Ne kadar tepeli çıkarsa ben alacağım. Pazarlığımı söyle.
He, tepeli çıktı mı Ramazan abi alıyor. Ben bunlardan bir tane hüme söktüm Murat'ın oradayken. Tam basmaya başladı, çok güzeldi. Şahin aldı. Bunları, bunları verdiğim her yerde Şahin alıyor.
Şimdi bunu niye söyledin ki?
Ben nerede dedi buradayım dedim de belki de burada.
Evet. Bugün kalkışı keyifsiz ama bir şey olmaz ya Ramazan. Bir de hava sert arkadaşlar. Yani sabah geldik, hava ne kadar güzeldi burada biliyor musun Mehmet?
Evet.
O kuş altıda kaldırmış. Ben sekizde geleceğim diye dedi, bir saat falan uçar. Kuş dört saat uçtu.
Ya onun sağı solu belli olmaz o kuşun ya şöyle.
Ha?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Murat, hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsun?
Ha.
Benim
Duydum işi bırakmışsın yine.
Ha ayrıldım oradan ya. Yeni bir işe girdim ya.
Rüzgar çok kalktı ya. Biraz buğday versene bana.
Hoş geldin Şerif.
Hoş bulduk dayı. Nasılsın? İyisin inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ya ama gel çıkarım onlar şimdi çıkar. Birkaç tane buğday at oraya.
Başını inşallah.
Sağ ol, konuşarak gibi. Dur bunları çıkarayım.
Arkadaşlar bunu da çekelim. Bunun abisi daha iyiydi bunlar. Şahin'e verdik. Bunların kaderi Şahin. Bir türlü Şahin'den kurtaramadık bu kuşları.
Hemen hemen on dakika oldu. Ramazan abi çok kızmış bu.
Var var bir şey var.
Koy bakalım dişiye bunu.
He?
Koy dişiye yumurtlasın. Ama festivale uçuracaksan bir dört beş gün idman ver, öyle koy.
He,
Bakalım. İnşallah bunlar çok güzel arkadaşlar. Yani ben beğeniyorum. Trabzon'da da var bunlardan. Bir tane kardeşimize verdik. Bir çift vermiştik. Samsun'a da gönderdik bunlardan. Bunlardan Ramazan abi de üç dört tane kardeşi var. Mehmet Aşkan'a vermişim bunlardan. Ama bugün yükseğe gitmiyor. Normalde çok yükseğe gidiyor bu kuş. Evet, kuş geliyor arkadaşlar. Yani
Tamam dedim. Ulan dedi, depo kirası vermemişsin altı aydır, ben malzemeyi hurdaya verdim bilmem ne. Vallahi baba kendine güvenmiyorum. Dedi vuracağım artık ben bunu. Bir de o konuma götür. Neyse birileri araya girdi, bakalım görüşürüz. Araya geçmem bakacak, parayı vermiş, ne vermiş, başıma bela olacak ya. Evet, depoyu tutarken bana demedi bir depo kiralık. Dedi ki arkadaşımın deposu bedava koyacağız. Dedim doğru mu doğru? Sen dedim bana dedim kardeşim gel cemaate dedim.
Allah Allah.
Bu haksız.
Ne kadar kanat çarpıyor ya.
Bir insan cemaatten kaçarsa bil ki haksız.
Vallahi öyle yapıyor.
Ben dedim topluma haklı haksız ortaya çıksın helalleşelim. Yoksa dedim hani kendini vurdurtma bana dedim yeter yani. Sonra birileri araya girdi.
Bu bu kadar yapmıyordu ya.
Ya.
Çok kızmış. Evet, birinci seferini alıyor. Biraz sanki ağır ya.
Ama
Yok yok, kilolu mu bu kuş?
yok kiloda kilosu.
Bizim piyasada kuşun döneği bu değil abi.
Dur şimdi daha bir, birinci seferi Mehmet toparlar bu.
Büyük diyorsa ben kapısından ters geldi, bundan alamadım.
Evet, kuşumuz kuşum. Şimdi Mehmet rahatladı gitti o. Şimdi, şimdi yükseğe atsın böyle. Bunlar yükseğe attığı zaman rahatlıyorlar. Yok artık ortada bak.
Nereye gitti?
Şimdi kamerayı durduracağız.
Bendekinin de fişekleri çok iyi ama kalmıyor.
Otobanın kenarına kadar gidiyor ha.
He gidiyor.
Şu an yok arkadaşlar.
Yüksek uçuyor ya.
beş dakikadır yok kuş ortada. Durdurduk şeyi. İşte bunların bunların bu stili hem iyidir, bir kuşçu için iyidir, Şahin için kötüdür.
Şahin, Şahin işte bu, bu ama indirecek ama ne zaman?
Yok vallahi kede de indirmiyorlar.
Yo indiriyor, indiriyor.
Yani aşağı inmiyorlar.
İniyor, iniyor.
Hekede uçurmadı. Bak. Geldi. Demek ki açılmıştı çok.
Bu, bu, bu on on beş gün sonra indiriyorlar.
Çok kızmış ya.
Çok kızmış.
Daha yeni iki saate çıkardı. Bir e,
Abi yanına eleman veriyorlar.
bir üç dört gün daha uçsun.
Yanına tek başına.
Ondan sonra ona e, dişi vereceğim.
Valla bence festivale uçur öyle dişi ver onu.
Öyle mi yapayım?
E çünkü kızarsa dişiye boşalır kendini. Zaten bir ay kaldı değil mi şeye?
He?
Bir ay kaldı değil mi? Kuş orada geziyor arkadaş. Bunlar genellikle dar uçan kuşlar değil. Nihat abi diyor ya kuş rotayı yapıyor. Bu kuş da rotayı yapmış.
Yumurtaya yatıracağım.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana?
He?
Bu öbüründen daha temkinli uçuyor.
Evet.
Öbürü hep buluttaydı ya.
Daldı buna kaç kere daldı.
Allah Allah.
He.
Bu da şimdi yemlemeye başlar abi, sefere geliyor ya.
Bu, bu daldı ama iki üç kere daldı bunu.
Şimdi başa gitmiyor da.
Ama öbürünü Mehmet göremiyordun ya.
O çok yüksek uçuyor. Dişi diyorsun değil mi?
Yok erkek vurdu ya Şahin aldı.
Dişiydi o dişiydi.
Dişi dişi.
Dişi miydi?
Tabii o dişiydi.
O çok yükseğiydi. Çok o da çok taklalı gidiyordu. Yüksekte tutuyordu ama çok taklalı gidiyor. Bu erimeye başlamış ya. Bu iyice yer. Fazla yüksek uçmaz abi.
Ramazan abi o Şahin'in aldığı dişi miydi?
Dişiydi dişiydi.
Ama nasıl erkek gibi dönüyordu o ya?
O, o, o öyle. Dişileri öyle de, aynı dişi erkek aynı dönüyor.
Aynı dönüyorlar değil mi?
Erkek gibi büyük doğdu zaten.
Anneleri babasından daha büyük bunun, biliyorsun değil mi?
Dişi dedi mi biraz iri olacak ya.
Annesi babasından daha iri bu kuşun.
Doğrudur.
Kadir'e verdik ya zabıtaya.
Evet.
Onu erkek biliyordu.
<laughs>
<laughs> Abi diyor göksü sarı olan erkek. Ya dedim bende göksü sarı olan erkek yok. Ya diyor kızılların göksü sarı olan erkek değil mi? Ya dedim dişi diyor. Yemin ederim söylemeseydim ben erkek biliyordum.
Beyaz nasıl ya?
Evet.
Orada beyaz açık. Beyaz bir de havada bakın gidiyor.
Mardin dedik arkadaşlar. Dün geldik. Mardin'de gerçekten bizi misafir eden herkese teşekkür ediyoruz. Şeyhane lokantasının kasaplar, hem kasaplık hem lokanta tarzı, orada da biliyorsunuz paylaşım yaptık. Abimiz de kuşçu. Ondan sonra Nihat abiye, ondan sonra bizi misafir eden herkese sonsuz teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel ağırladılar. Yani on gün nasıl geçti anlamadım.
Bu şekilde
Allah nasip ederse sonbaharda birkaç tane kuş hazır olsun. Sırf gideceğim onları çekmek için.
Ben dedim geldi bir tane aldım.
Mardin'de güzel kuşlar var. İşte oranın havası, iklimi çok değişik.
Altını da vurdu.
Kırık hava dediğimiz, yani aşağı doğru dediğimiz Mardin yamaçta kalıyor biliyorsunuz.
yedi sekiz takla vurdu, döndü gidiyor. İşte ama acı olduğu için çok şey yapmıyor.
O gün Nihat abiyle çektik. Nihat abinin güzel bir kuşu vardı, çekemedik. Yani çok kalabalıktı, çekmek de nasip olmadı.
Yani acı oldu. Zararlı kuşu da Ama seninki, senin dediğin
Ama güzel, şimdi uçuruyor onu. Bir otursun güzelce. Olmazsa amcamın oğlunu göndereceğim, çeksin onu.
yani kümesi, kümesi
Paylaşacağım. Gerçekten Mardin'de güzel kuşlar var. Girecek galiba.
evet. Sesi ya. Evet. Evet. Ağaç görmüyor, şeyin ayağının dibine giriyor.
Geldi. Aferin. Aferin. Ah. Takıyor ya.
Tersledik.
He?
Tersledi ondan. Sesi lazım. Yok. Vallahi insandan bu kalmış mı bu çok olur.
Bakın seferden sonra bak iki üç dakikadır görüyor musun nerede geziyor?
Onu az bir şey, onu az bir şey. Ne oluyor?
Arkadaşlar durduruyorum çünkü bu kuş farklı bir kuş. Böyle evin etrafında gezmediği için bakın gidiyor. Bakın. Tam yedi dakikadır seferden sonra geziyor.
Her gün içinde olur.
Bu kuş yeni başlamış ama biraz sanki bana kilolu geldi. Biraz da keyifsiz, ishal. Zaten kaldırdığımda gördünüz. İshal bu kuş. Şimdi Ramazan abiyle inerse Allah'ın izniyle bir ilaç vereceğiz ona.
Bunlar güçlü.
Bir iki gün dinlendirip yine çekeceğim bunu. Kuş burada. İzmir'in her tarafını geziyor. Yani böyle evin etrafında dar uçan bir kuş değil. Yine buna şahin dalmış. Normalde çok yüksek uçarlar. Kulda uçarlar bunlar. Zaten bunun kız kardeşini Şahin yüksek uçtuğu için aldı. Bir tane daha aldı. Ben iki tane verdim. Kuş geldi.
Genellikle şu aşağıdan geliyor. Rüzgar da var da bu rüzgar bu kuşu etkilemez.
Yani sen gitmedin.
Normalde bu piştiği zaman, yani tam olduğu zaman emin etrafında gelip böyle turlamaz. Gelir seferini yapar, gider. Kuş gidiyor. Uçumunu da alayım size. Yapıyor yani bu kuş. Bakın ta oraya gitti. Mehmet çok geniş geziyor ha. Senin oraya kadar gitti bak.
Gidiyor gidiyor geziyor abi.
O hanımefendi de geçiyor, merak etme.
Vallahi Mehmet'in oraya geçti.
O hanımefendi geçiyor. Yaşar abinin oraya geçiyor.
Allah Allah.
Burası hani nerede oldu? Ya ki abi yerde mi kaldı?
Hayır, hayır, hayır.
Yapın oğlum.
Ben deniz seviyorum.
Geliyor kuş bak.
Ayda sen ayda düzenlerim.
Mehmet Aşkan'ın orada geziyor.
Bu çarşıdan beri kalıyor.
Buradan gelmesi lazım ama kuş yok piyasada. Gitti demek ki öyle vurdu gitti daha doğru.
Yok işte bak. Şey yapıyor abi. Hı? Ya çarparsa nasibini fazla uçmaz zaten.
Geldi. Bakın okulun oradan geliyor. Gitti.
Bunların boşu. Yani böyle onun, onun inişi çok güzel. Altı güneşinde ayaklarını açıyor.
Ama bugün yaptığı başlarda ayak da, ayak da gösteriyor.
Ya hasta hasta. Kendini toparlayamıyor ama sanki ikinci, üçüncü, üç, dört, baş, beşinci başta toparlar.
Daha ölmüyor ki ayak göstermiyor.
E, biraz ağırlaşmış gibi kuş.
Ya o iki gün hava fırtına.
Evet, tam on beş dakikadır kuş geziyor, gelmiyor.
Sabahtan beri dört kişiden kahvaltı veriyor. Hava veriyor.
Gel, gel. Bunun kız kardeşini izlemeniz lazım. Hatta bir videosunu paylaşmıştım. Daha yeni yeni başlamıştı. Ramazan abi Şahin'e verdi.
Bu kuş senin bardağındı değil mi?
on beş gün. Ha ha benim bardak o. on beş gün kümese çıkmadı. Bunun kardeşini Ramazan abi Şahin'e verdi, on beş gün dama çıkmadı. Daha bir tepeli çıkıncaya kadar rahatladı. Şimdi onun, bu onun kardeşi, bakalım nasıl yapacak.
Ramazan abi çok veriyor Şahin'e, ne yapsın?
Şahin, Mardin'de de Şahin, herkes Şahin. Bir de Mardin'de Kartal var. Yine burada Şahin var.
Lira Doğan diyorlar.
Ha ya nasıl gösterdi bana diyor bu alıyor. Allah Allah, nasıl alıyor o kuşu ya?
Ağır ağır.
Durduracağız arkadaşlar. Bu kuşu durdura durdura çekmemiz lazım. Evet arkadaşlar, kuşumuz gördüğünüz gibi buluta çıktı. Ya bunların şansıdır ya hacı. Bunlardan bir tane doğru düzgün sökemedik ya. yirmi dakikadır geziyor bak. Hani nereye gitti Mehmet?
Vallahi bu böyle gitti ama güneş de var ya abi, bakamıyoruz. Böyle döndü.
Vallahi güzel kapatmıştı. Gördün mü nasıl kapatmıştı?
Ee,
Son dakika yakaladım onu. Çok güzel kapatmıştı.
hemen hemen aç verdi ha.
Çok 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 kızmış. O orada aldı. Bak o kızma şey yapmamış olsaydı, vurmamış olsaydı çıkmayacak. Bak, dur çekelim onu.
Ya ee, geç geliyor.
Bak, yirmi dakikada bir geliyor. Bir de kızmış bu, biliyor musun? Ana. Dur şunu. Bir tane güzel seferini çeksek.
Hmm, bitirdi ya.
Kuşlar değmiyor artık.
Daha sefere gelmez o. Daha aşağı inmesi lazım.
Vallahi Şeyh Muz birden geliyor biliyor musun? Bu ne ya sarı? Geldi kuş yirmi dakikadan sonra. Heh, üstümden geldi.
Dört takla atıyor, beş yapmıyor.
Mehmet vallahi sanki kuş rahatsız biraz.
Lan öyle görünüyor.
Bu kuşun gidişi böyle olmaması lazım.
Kuş gitmiyor, takılıyor, ayak gösteriyor.
Gidemiyor Mehmet.
Hı?
Gidemiyor istediğim gibi.
Ya ben dedim ya, ishal, ishallık olduğundan abi biliyor.
Hasta değil mi?
Ben başlarını bildiğim için ondan dedim.
Gel.
Ya
Ben şimdi yemek yiyeceğim.
Hı? İnsan anlamıyor musun? Yarın
Bilmiyorum.
Alacağım mı değil mi?
Böyle tutuyorlar.
Karpuz yersin.
Dur, dur. Vallahi bugün tam gidemiyor Ramazan abi.
He?
Gidemiyor istediğim gibi.
Aldı mı baş?
Ha bir tane aldı da.
Çok geç almış ya.
Çok geç geldi işte. Bir tane aldı ama gitmiyor şimdi. Bak orada aldı bak görüyor.
Kırsana o kendi.
Görüyor musun orada aldı.
Olmayacak şey de oluyor işte.
Keyifsizdir o zaman.
Benim de şeylerim olmadı. Benim böyle bak. Bulut vardı.
Bu yükselmedi hep bu havalarda mı uçtu bu?
Yok. Gitti yirmi, yirmi, her yirmi dakikada bir kere. Gittiğinizden beri bir kere geldi.
Kuşlar, kuşlar hepsi
Daha ilk defa böyle evi tuttu.
Böyle böyle bakın boyun, boyun açıldı. Oğlum hadi direkt gibi kaldı.
Al bakayım fark edecek misin?
Hemen buranın oldu değil mi? Abi yumurta düşmüştü. Adam ne oldu? Neyi yemiş?
Geldi.
Hırslı ya. Hırslı bugün.
Vallahi hiç iyi şeyler yapmıyor dayı ya.
Ramazan abi kısası daha güzel bunun.
Ha değil mi?
Kısası daha güzel.
Daha güzel. E bir devam et bakayım.
Burada var bunun için. O bu bu şekilde çalıştı.
Yok kuş yırtmış.
Kızmış.
Yırtmış
Ne yap?
yirmi dakika geziyor, yirmi dakika.
Ya hayvan ishal, ol, ishal olmuş ya. Ondan şey yapıyor.
Ya kızgın, bak bir de kızgındır, kızgındır ama kızgınlık var.
Yumurtası
Şimdi ben Ona nefes.
Mesela de abartı olmaz mı?
Girdi.
Evet, takla malzeme ne güzel gidiyor, ondan sonra tak. Ama fişek yapmaya oynamaya geldi mi? Kaldırıp gidiyor. İneğin üç tane mi dönüyordu abi?
Tamam.
Tam gidiyordu.
Dur.
Akşam evde gelen bana söylüyor. Sana şimdi evde yaptırdım ki. Yarın saatte çıkar oluyor. Tam yine bugün takla telefona ya.
He?
Şu ben telefona şeyi bir yüklesene. Neydi o? Telegram'ı bir yüklesene.
Dur dur Mehmet dur, geldi kuş.
Durmuşuz mu abi nerede?
Telegram yüklesene. Ha, Telegram yazmış Telegram.
Bir tanesini versene bize.
Bir tane var bende, bende iki tane yok.
E tamam ver bize, sen ne yapacaksın? Lazım oldu mu gel.
Yok abi bende yok.
Sende iki tane var.
Bende iki tane yok.
Çok kızmış ya.
Bak yalnız sağ köşeye bastı yüklüyor bak. Bir de iPhone kullanıyor.
Ya ben hani demesini biliyorum, başka bir şey bilmiyorum.
Valla.
Ben niye anahtarımı veriyorum sebep?
Bir de sana verdim.
İkisini bana verirsen evdedir o zaman. Ne yapacağım bunları?
Yok çay var.
Eyvah niye yok?
Var ya.
Git git gel.
Tamam, tamam, gel çay içi sağ
Git gel git gel.
Şimdi, şimdi böyle yaptı. Yüklendi değil mi o?
Ha git.
Onun bardağı o var.
Git kalmadıysa aşağıda hazır çay var, git al burada. Bunu da su iç. Ya bugün bir takla atıyor la bu.
Telegram'dan atsana bana.
Gel şu videoyu bir yap bak. Bir de göster.
Var mı çay?
İnternetin açık olacak ha Mehmet, kapatmayacağım.
Açık abi açık. sekiz dokuz tane on tane başı var. iki takla, üç takla. Konuşmalarım var, anlıyor musun?
Hmm.
Bu neyle ilgili mi?
Rakipsiz yok, rakipsizlerle ilgili. Rakipsiz mi abi?
Ne kadar varsa dur oğlum dur dur dur.
Ne kadar varsa.
Ne kadar var?
Adam bizim yüzümüzden geliyor.
Ya onlar dur. Gel. Ama kuş indi.
Geç kaldık, geç, sabah erken uçursaydık.
Sabah erken yarın olsun, bir şey olmaz. Bu sefer inecek.
Kaç tane?
Al bu işte.
Çünkü bu şerefsizleri aşağıya indirmemiz lazım ki o da bizi bırakmasın.
Vallahi şeker fabrikası kuracağım senin için. Zengin olacağım yakında. <laughs>
Yalnız gel şunu göster bana Telegram'dan.
Onu atsana Telegram'a.
He?
Telegram'da atsana.
Niye ki? Şu videoyu atacağım.
Allah.
Ne oldu?
Ceylan var sende ya.
Bende ceylan var.
He?
Bende var. Nerede dokunuyorsam çarpıyor.
Nereden atacağım?
Koltuğa basmamak lazım.
<clears throat> Nasıl atacağım?
Bu maç.
Ne bileyim.
Ya tabii.
iki,
Koltuğa basıyor. Ağzı nasıl açıyor görüyor.
üç,
Benim, benim bahsettiğim bu abi.
Üç taklayla indi arkadaşlar. Geç kaldık. Saat şu an on bir.
Ama çekmek istiyorsan on beş dakikada.
Arkadaşlar hava sıcak burada. Tam havanın sıcak olduğu zamanda uçurduk. Bir tane kuş vardı. O inseydi sabah var ya, çok iyi olacaktı.
Evet.
Bakın kuş.
Ağzı açılmış baksana.
Kuş mahvolmuş.